Merhaba, 11 Çocuk Gelişimi Sınıf öğrencisi Server Yağmur Babaoğlan. Atakent Borsa İstanbul Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Kredi kartı kullanma alışkanlıkları ile ilgili röportaj yapacağız. İlk röportajımızı okul müdürümüz İnayet Çelik ile yapacağız. Sorabilir miyim hocam? İlk soru.
Tabii ki.
Kredi kartı kullanıyor musunuz?
Evet.
Sizce doğru kredi kartı kullanımı nedir?
Doğru kredi kartı kullanımı bence bütçen neye el veriyorsa o nispette kredi kartı kullanımı demektir.
Kredi kartı borçlarınızı ödemekte yaşanan zorlukları nasıl başa çıkabilirsiniz?
Ben kendim olarak söylersem avans kullanmıyorum. Ona dikkat ederim. Mevcut bütçe bir aylık gelirim neyse maksimum o kadar. Hatta o kadar bile harcama yapmam. Zamanında öderim. Faize girdirmem. Bunlara ben kredi kartı kullanırken dikkat ediyorum.
Kredi kartı kullanımınızı nasıl tanımlarsınız ve günlük harcamanızda nasıl bir rol oynar?
Pazar alışverişlerim dışında bütün harcamalarımı kredi kartına yapıyorum. İyi bir rolü var kredi kartının. Böylece hem bütün bir ayımı orada görebiliyorum. Nerede neyi harcamışım, ne kadar harcamışım. Doğru ya da yanlış harcamalarımı da tespit edebiliyorum. Yani bir ayımı çek etme fırsatı da tanıyor bana. Görünür bir harcama olması avantajını da sağlıyor. Ama bunun dışında başka bir amaçla zaten kullanmıyorum.
Merhabalar, 11 A Çocuk Gelişimi'nden Sıla Ordu. Kredi kartı güvenliği konusunda neler yapılmalıdır?
Öncelikle şifrelerinin zorluğundan emin olmalısın. Basit ardışık sayılı ya da doğum tarihli rakamları, şifreleri kullanmamalısınız. Bunu söyleyebilirim en başta. Şifre seçerken zaten uygulamalar sizi yönlendiriyor ve onlara uymanızı öneririm. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam.
Borsa İstanbul Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden 11 A Çocuk Gelişimi sınıfından Cansu Aydın ben. Sizce kredi kartı nedir?
Bir çeşit ödeme aracıdır. Bankaların bize verdiği para yerine kullandığımız bir çeşit ödeme aracı.
Kredi kartı güvenliği konusunda neler yapılmalıdır?
Öncelikle kredi kartımızı kendi kullanım amaçlarımız için kullanmalıyız bana göre. Başkalarına teslim etmemeliyiz. Ben kendi alışverişlerimde özellikle internet ortamından yaptığım alışverişlerde güvenli olması amacıyla dijital kart kullanıyorum. Bunun dışında şifremi hiç kimseyle paylaşmadım, paylaşmıyorum.
Sizce kredi kartı güvenlik konusunda neler yapılmalıdır?
Şimdi birincisi kredi kartı bilgilerimizi hiçbir şekilde bankacılar dahil olmak üzere hiç kimseyle paylaşmamamız gerekiyor. İkincisi POS cihazlarında kredi kartımızı kullanırken Kullandığımız POS cihazından kartımıza işlem yapılıp yapılmadığından emin olmamız gerekiyor. Bir diğeri işte polis, savcı, bankacı gibi kişiler arayıp da size işte tebrikler kazandınız vesaire gibi durumlar ortaya çıkıyor ve bunlara inanmayacağız ve hiçbir şekilde kredi kartı bilgilerimizi vermeyeceğiz. Bir diğeri internetten mutlaka ve mutlaka güvenli alışveriş sitelerini kullanacağız.
Kredi kartı kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Kredi kartı nedir sizce?
Kartı arkadaştan borç almak gibidir. Karttan harcama yapıldığında hesabımızdan para eksilmez. Banka bizim yerimize öder ama hesap kesim tarihinde bizlerden tahsil eder ve son ödeme tarihine kadar da bir süre verir. Aslında dikkatli kullanıldığında hayatımızı kolaylaştıran bir sistemdir.
Doğru kredi kartı kullanımı nedir sizce?
Doğru kredi kartı kullanımı en önemlisi doğru limiti belirlemek. Yani ihtiyacımızdan daha fazla veya gelirimizden daha fazla bir limit belirlememek lazım. Daha sonra borcumuzu düzenli yatırmamız lazım. Sürekli asgari tutarı yatırmaktan çekinmek lazım ve hayat tarzımıza uygun kredi kartını seçmemiz lazım. Mesela bazı kredi kartlarının özelliği var. Mil puan veriyor. Eğer özel hayatında seyahat etmeyi falan seviyorsan mil puan veren kredi kartını tercih edebiliriz.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Peki gençler arasında kredi kartı kullanımı ile ilgili uygun yanlış anlamlar nelerdir?
Genelde alışveriş yapılıyor. Ya asgari ödeme tutarı gerçekleşiyor ya da geç ödendiği için sürekli faize giriyor. Dolayısıyla bir süre sonra bir çıkmaza girmiş oluyor. Ama düzenli ödenirse sıkıntı olmaz. Ben yıllardır kullandığım için gayet de memnunum.
Gençler arasında kredi kartı kullanımı ile ilgili en yaygın yapılan yanlışlar nelerdir?
Şeydir, gelirinden fazlasını kullanmak. Kredi kartı şöyle bir şey arkadaşlar, somut para gibi bir şey değil. Şimdi para verirken insan yapısı gereği hiç çıksın istemiyor para. Somut bir şey çıkıyor, para ödüyorsun. Ama kredi kartı öyle bir şey değil. Her yerde çekebiliyorsun, her yerde kullanıyorsun. Maddi görünen bir şey yok sonuçta. Somut görünen bir şey olmadığı için daha kolay görünüyor. Bu da daha hızlı harcama yapmamıza sebep oluyor.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Nuray ben Atakent Borsa İstanbul Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi'nden. Kredi kartı kullanımınızla ilgili yaşadığınız olumlu veya olumsuz değerlendirmeler nelerdir?
Kredi kartıyla ilgili yaşadığım olumsuz bir deneyimim var. Kartımı internet üzerinden yurt dışından bir harcama yapılmıştı kartımla ilgili.
Sonra bana bir mesaj gelmişti. Çok cüzi bir miktar harcama yapıldı diye. Yani mesela 1 liralık bir harcama yapıldı diye bir mesaj gelmişti. Ben o mesajı çok ciddiye almadım önce. Aman zaten 1 liralık bir şey ne olacak diye düşündüm. Sonra bunun güvenlik açısından ciddi bir problem olduğunu fark ettim. Eğer bunu önlemezsem 1 liralık harcamanın 1000 lira, 2000 lira ya da 10.000 lira ya da daha limitin miktarında, el verdiği miktarda artabileceğini fark ettim ve bankayı aradım. Tabii çok zorlu bir süreç oluştu. İşte yurt dışında yapılmış bir harcama, yurt dışında olmadığımı ispat etmek zorunda kaldım. Avukatımla görüşmek zorunda kaldım. Ondan sonra